Dünyanın en prestijli gazetecilik ödüllerinden biridir Pulitzer Ödülleri. Amerika Birleşik Devletleri'nde basın yayın alanında faaliyet gösteren kuruluşların çalışanları için önemli bir referanstır bu ödülü kazanmak. Elbette gazeteci için Pulitzer kazanmak değerlidir ama aktardığınız hikayenin tarihe kayıt olarak geçmesi muhakkak ki çok daha değerlidir. Bu yıl tematik öykü fotoğraf serisi dalında Uluslararası Haber Ajansı Associated Press'in İspanya ve Portekiz fotoğraf editörü Emilio Morenatti, pandemi yalnızlığı başlığı altında fotoğraflarıyla Pulitzer kazandı. Belirli bir yaş grubunun Covid on dokuza karşı savunmasızlığını, çaresizliğini anlatan fotoğraflarıyla hemen her karede bakan kişiyi yürekten sarsan, etkileyen anlardı aslında görüntülediği. Ömrünün son demlerinde bilinmez bir acımasızlığın pençesine düşen yaşları ilerlemiş kişiler, evet en çok yaşlılar etkilendi bu musibetten. Covid on dokuzun en acı görüntülerini belgeleyen Emilio Morenatti'nin tarihi kayıt niteliğindeki son derece dokunaklı ve Pulitzer ödüllü fotoğraflarıyla sizi baş başa bırakıyoruz. Bir daha benzer acıların yaşanmaması dileğiyle, hoşça kalın.